Ayşegül Hanım değil mi?
Siz
Şirketin yeni sahibiyim. Şirketime hoş geldiniz. Görüyorum ki çoğunuz şaşkın, kimileriniz kızgın, kimileriniz korkmuş durumdasınız. Ama bu duruma alışın. Çünkü önümüzdeki günlerde çok daha fazla şaşıracak, çok daha fazla kızacak ve çok daha fazla korkacaksınız.
Kim fikrini değiştirmiş? Bana ne bakıyorsun lan?
Vesaire vesaire.
Ne yaptım bilmiyorum ama birinin canı çok kötü yanacak.
Madem ölmeye bu kadar heveslisiniz, öldürüverin kendinizi.